Merhaba, ben Mehmet Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı 2019 yılında kurdum. O dönemde hem kişisel hem de iş dünyası ile ilgili farklı konularda paylaşıyordum. Ama zamanla fark ettim ki beni en çok heyecanlandıran, en çok konuşmaktan keyif aldığım konu gayrimenkul yatırımı ve bugün bu kanalda artık tamamen o odağa döndü. Arsa, arazi, tarla yatırımları, emlak piyasasının nabzı, fırsatlar, fiyat analizleri ve yatırım tüyoları. Yani bu kanalda artık sadece emlak konuşacağız. Ama öyle yüzeysel değil, veriye dayalı, analizli, net bilgiyle. Şimdi bu kanalda neler bulacaksınız kısaca anlatayım. Öncelikle Türkiye'deki gayrimenkul piyasasının nabzını birlikte tutacağız. Arsa, arazi fiyatlarındaki değişimleri, imar bölgelerindeki yeni gelişmeleri ve ekonomik dalgalanmaların konut, arsa ve tarla fiyatlarına nasıl yansıdığını grafiklerle analiz edeceğiz. Ayrıca hangi yatırım daha karlı sorusuna da cevap arayacağız. Altın mı, döviz mi, borsa mı yoksa arsa mı? Rakamlarla, örneklerle kıyaslayacağız. Bunun yanında fırsat arazileri, yeni parselasyon bölgeleri, altyapı ve ulaşım projeleri gibi gelecekte değerlenme potansiyeli taşıyan yerleri de konuşacağız. Yani burası gayrimenkul piyasasıyla alakalı hem araştırma merkezi, hem rehber, hem de günlük tüyoların buluştuğu bir yer olacak. Ama sadece Türkiye değil, ben aynı zamanda Amerika ve Dubai'deki gayrimenkul piyasalarını da yakından takip ediyorum. Örneğin Amerika'daki mortgage faizleri artınca fiyatlar nasıl etkileniyor? Miami, Tampa, Atlanta gibi şehirlerde yatırım fırsatları nerede çıkıyor? Dubai neden son 2 yılda dünyanın en çok değer kazandıran emlak pazarlarından biri oldu? Bu soruların cevaplarını da yine bu kanalda bulacaksınız. Yani yalnızca Türkiye değil, dünyadaki yatırım trendlerini de burada konuşacağız. Bir de şunu özellikle söylemek istiyorum. Bakın, bu kanal sadece yatırım yapmak isteyenler değil ama yatırıma nereden başlayacağını bilmeyen kişiler için de bir rehber niteliğinde olacaktır. Ben size arsa seçerken hangi kriterlere dikkat edilmeli, imar durumu ne anlama geliyor, hisseli tarla mı alınır, nasıl alınır, arsanın gelecekte değerlenip değerlenmeyeceğini nasıl anlarsınız gibi pratik bilgiler vereceğim. Kısacası deneyime ve veriye dayalı bir rehber olacak. Bu kanalın hedefi çok net. Gayrimenkul yatırımı yaparken bilgi eksikliğinden dolayı hata yapmanızı önlemek ve fırsatları zamanında görmenizi sağlamak. Burada size sadece ne alınır, nasıl satılır demeyeceğim. Aynı zamanda nedenini de anlatıyor olacağım. Yani grafiklerle, verilerle, rakamlarla destekleyeceğim. Eğer siz de gayrimenkul yatırımlarında doğru bilgiyle ilerlemek, hem Türkiye'de hem de dünyada nelerin yüksekliğini görmek ve fırsatları erken fark etmek istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olun. Çünkü burada konuşulan her konu yatırım kararlarınızı daha bilinçli ve kazançlı hale getirebilir.
Ben Mehmet Aydın, 2019'dan bu yana gayrimenkul ve pazarlama alanında edindiğim tecrübeleri bu kanalda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.